yüz liralık bir şarkı linki yani. Bir e- efor emek varmış yani. Ama donate kısmında şarkı atmayın diyordu. Neyse dur.
Marta'yı soğalası diyor ki adam
Kurun empati.
Şşt, sus oğlum.
toplu bağış atıyor Donovalısını şu an.
Evet evet büyük ihtimalle Twitch'te çok donate.
Büyüdü kurnaz.
Abi ben işte bu yüzden diyorum. Bana şarkı atmayın diye. Sarı kişisel bir şey değil yani. Gerçekten hani bu böyle hadsiz dolu yani. yüz liralık bir link geliyor. Bir saygı bir şey sunulmuyor yani. Ayıp yani chat. Çok ayıp. Çok büyük terbiyesizlik yani yaptınız.
Her gün,
Bak belki kaç tane geleceğin rapçisiyle kavgalı olacağım ben sizin yüzünden. beş sene sonra anama sövecekler şarkılarında. Bak haberin yok yani.
her gün, her gün ayrı dert. Her gün farklı dert, ruhum oldu artık pert. İstemiyorum hiçbir fark. Senin altına bez, benimkine es. Allah'ın paraları ver bize tez. Sürüyorum hedefime sonucu vites. Baba es hadi es, baba es hadi es. Beynim çalışır sanki bir Tesla.
Bence kötü değil bu arada. yüz liradan bağımsız söylüyorum bu arada. Hani normalde şarkı linki açmam ama diğerlerini amına koyayım ya chat.
Bitir dostum ya.
Buyurun link ya. Meraklısı dinlesin. Baba ben yorum yapmıyorum daha fazla. yüz liralık bir efor gördüm. Bir reklam çalışması. Bir, bir kere saygılı olmaya çalıştım. Bir tane şarkı atan insana. Onu da yani ağzımdan getirdiniz. Eyvallah chat ya. Bir daha yok oğlum. Bir daha kimse bana link şarkı atmasın bak. Yarın öbür gün Jahrein gibi bana da şarkılarında diss atacaklar. dört sene sonra belki arada kaynayacağız. Evet doğru, link yerinde yazıyordu. Ama ben dedim attım linki chat'e. Devam ediyoruz chat. Şarkı yüzünden videom gitti. Dur bekle, geri döneceğim ben senin videona.